Herkese merhaba dostlar, HOŞBEŞ Kripto'ya hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi onlarca kripto para borsası var. Kripto para piyasalarına yeni giren biriyseniz kafanız oldukça karışabilir. Özellikle tüm kripto para borsalarına bakacak olursak 50'den 60'tan fazla kripto para borsası olduğunu görüyoruz. Bazı yatırımcılar direkt bir Türk borsasını seçiyor ve oradan tüm alım satımlarını yapıyor. Elbette giriş seviyesi için bu uygun ama birçok borsa olduğunu bilmeniz lazım ve bu borsaların gerçekten bazı kendine özgü yanları da var. En iyi kripto para borsası hangisi diye soracak olursanız onun hakkında da konuşacağız ama asıl soru hangi borsayı hangi amaçla kullanmalıyız? Ona odaklanmaya çalışacağım. Emin olun yeni başladıysanız bile bir noktadan sonra bu borsaların bizlere sunduğu hizmetlere ihtiyaç duyacaksınız. O yüzden bu video oldukça önemli. Hangi borsayı neden kullanmalıyız? Bunu anlamaya çalışalım. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen beğeni tuşuna basın. Videolarımızın altına bot yorumlar geliyor. O yüzden algoritma bizleri geri plana atıyor. Bunun önüne geçmek için de yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz dostlar. Hemen videomuza geçelim. Öncelikle spot alım satım yapıyorsak, sadece alıp tutuyorsak ve kar yaptıktan sonra satıyorsak dostlar, bir borsanın ne kadar büyük olduğuna bakmalıyız. Bunu da nasıl anlayabiliriz? CoinMarketCap'te girdiğimiz zaman zaten bir sıralama çıkıyor. Buradaki hacme göre bakabiliriz mesela. Binance en başta. Ayrıca Binance gerçekten de bu piyasanın en büyüğü. Bu borsanın sahip olduğu varlığı da buradan görebiliyorsunuz. Bu da borsanın gücü için oldukça önemli. Ayrıca bu asetleri yani varlıkların neyde tuttuğu da oldukça önemli. Genellikle Bitcoin'de ve USDT'de tutması güzel bir özellik olur. Kendi kripto paralarını bile sadece %18 oranında tutuyorlar. Bu iyi bir şey. Bazı borsalar çok büyük oranlarda kendi tokenlarını tutuyor. Bu da Tether'den ve Bitcoin'den kıstıkları anlamına geliyor. İşte bu özellikler biraz negatiftir aslında. Binance bu konuda iyi. Giriş seviyesindeyseniz Binance borsasını kullanmak hem güvenlik açısından hem de aldığınız coinlerin güçlü olması açısından işinize yarayacak. Çünkü Binance tüm tokenları listelemiyor dostlar. Oldukça seçici. Örneğin MEXC de güzel bir borsa. Onunla ilgili de videolar yaptık ama ilk giren birinin de buraya kaydolup tüm tokenlarını burada tutması delilik olur. Burası çer çöp her şeyi listeliyor. Bazen riski artırıp küçük piyasa değerine sahip coinleri de almak mantıklı ama hiç bilmeyen birisi için Binance çok daha kullanışlı çünkü dediğim gibi güçlü, kendini kanıtlamış coinler listeleniyor sadece. Bunun dışında Coinbase veya Upbit zaten bizim ülkemizde hiç de kullanışlı değil, kullanılmıyor. OKX ise Binance'la aynı kafa yapısına sahip aslında. Yine seçici özellikle token listeleme konusunda ama yine de şu aradaki hacim farkını görüyorsunuz dostlar. Binance çok daha büyük. Bunun dışında mesela Bitget borsasını da ben kullanıyorum. Bunu kullanmamın asıl nedeni ise TradeFi kısmı. Burası dostlar kriptonun dışında da altın, gümüş veya forex piyasalarında alım satım yapmamızı sağlıyor. Bu çoğu borsada yok veya kullanışlı değil açıkçası. Ve Bitget şu anda benim en kolay ve kullanışlı bulduğum forex trade etme ortamı.
MEXC'ye tekrar dönecek olursak buranın çer çöp coinleri listeliyor olması aslında spot taraf için kötü olabilir. Yeni başladıysanız bir coin nasıl seçilir bunu bilmiyorsanız yanlış coinlere gereğinden fazla paralar yatırıp para kaybedebilirsiniz ki bunu hiç istemeyiz dostlar. Ama şöyle bir avantajı var bunun da. Futures kısmında da neredeyse hiçbir borsada olmayan coinler listeleniyor. Bu da bazen güzel short fırsatları anlamına geliyor. Bazense long fırsatları, yani görebildiğiniz gibi en son listelenen tokenlar, birisi bunların %300 artmış sadece 24 saat içinde. Bunlar aslında bir bakıma da fırsattır dostlar. Özellikle scalp yapıyorsanız, zaman zaman trade kısmında riski artırıyorsanız bir MEXC hesabınızda köşede olmalı. Ama MEXC'de bazı problemler var dostlar. Yani dedikodular diyebiliriz. Bazı dönemlerde o FUD'lardan dolayı toplam varlıklarında ciddi düşüşler oldu. Şimdilik bir sıkıntı kişisel olarak ben yaşamadım ama paramın açıkçası %10'undan fazlasını tutmuyorum. Yani özetle Binance'da büyük paralarımı tutuyorum dostlar. Spot taraftaki özellikle. Çünkü açıkçası en çok güvendiğim borsa orası. En büyük varlıklara sahip borsa orası. Günün birinde Binance batarsa zaten kripto para piyasası diye bir şey kalmamıştır. Ben buna inanıyorum. O kadar büyükler. Binance'a en iyi alternatif OKX olabilir veya Bybit ki ben Bybit hesabı da bulunduruyorum. Özellikle her ne olursa olsun varlıklarınızı çeşitli borsalarda bulundurmak en iyisidir dostlar. Futures taraftaki bakiyemin bir kısmını Bybit'te bulunduruyorum. Bybit de oldukça güçlü. Bybit'in sevdiğim noktası da dostlar sadece fonunun büyük bir kısmını Bitcoin'de bulundurması değil. Bybit'in CEO'su oldukça şeffaf birisi. Örneğin büyük likidasyon yaşadığımız günlerde en şeffaf verileri Bybit'in CEO'su ortaya çıkarıyor. Mesela MEXC'nin kurucusu tam olarak kim o bile bilinmiyor. Yani şeffaf borsalar her zaman daha iyidir, güçlü borsalar daha iyidir. O yüzden Binance ve Bybit'te bütçemin büyük kısımlarını tutmayı seviyorum veya Futures cüzdanımın büyük bir çoğunluğu bu iki borsada oluyor. Bunun sebebi de yani tek bir cüzdanda da trade edebilirim ama açıkçası işlemlerimi cross açtığım için ve cross açtığımda da sadece tek bir işlem girmenin mantıklı olduğuna inanıyorum. Bazen birden fazla fırsat bulabiliyorum ve o noktada da riskimi daha iyi yönetebilmek için başka bir borsadan işlem açıyorum. O da genellikle Bybit oluyor. Bitget'te dediğim gibi Forex işlemlerimi alıyorum. Gate.io MEXC ile aynı kefeye sokulabilir ama açıkçası son birkaç yıldır hiç kullanmadım. Burada da çer çöp birçok coin'i bulabilirsiniz. Öyle bir borsa. Dediğim gibi son gelişmelerine hakim değilim. Daha çok MEXC'deyim. Bu listeden başka dostlar bir de BingX'e değinmem doğru olur. BingX'te de zaman zaman ufak bütçeler bulunduruyorum. Açıkçası Bitget'te TradeFi kısmı gelmeden önce Forex işlemlerimi burada yapıyordum. Görebileceğiniz gibi burada da Forex kısmı var. Ancak Bitget şu aşamada daha kullanışlı geldi bana. Altın, alüminyum her şey var burada da.
Veya bazı hisse endeksleri de mevcut. Burada o sebeple kullanılabilir. Ama buranın bazı kendine özgü özellikleri de var dostlar. Mesela özellikle scalp pozisyonlar için bazen avantaj sağlıyor. Daha işlemi açmadan yüzdesel olarak TP'nizi ve stop loss'unuzu girebiliyorsunuz. Bunu hani manuel olarak yapmanıza gerek yok. Ayarlardan bir kere giriyorsunuz. Tüm işlemlerimde stop loss'um şu noktalarda olsun, take profit'im şu noktalarda olsun gibi detaylı bir özelliği var. Yani işlemi açıyorsunuz, tak giriyorsunuz. Her şeyiniz hazır oluyor, setup'ınız. O yüzden ufak bir bütçe burada da bulunduruyorum. Onun dışında kendini geliştiren bazı borsalar da var. Ancak aktif olarak şu an bunları kullanıyorum. Binance, Bybit, Bitget, MEXC ve BingX. Bunlar tabii ki merkezi borsalar. Yani CEX diye geçer. Bir de piyasanın DEX'leri var. Merkezi olmayan borsalar. Onlarla ilgili de videolar yaparım. Ama zaten mutlaka bazı borsalarda hesabınız olmalı. Bu piyasada fırsatları değerlendirmek istiyorsanız. Yıllardır deneyimlerime dayanarak şu an bu borsaları aktif olarak kullanıyorum. Bir de dostlar, bazen bazı dönemlerde yine bazı borsalarda çeşitli sıkıntılar olabiliyor. 10 Ekim gecesi mesela paranız vardı belki ama paranızı tek bir borsada tuttuğunuz için düşüşleri değerlendiremediniz. O yüzden paranızı mutlaka çeşitli borsalara yaymak en iyisi. Nakit olarak tutuyorsanız atıyorum başka bir borsaya çekin. Ani bir fırsat gelirse onu tak diye değerlendirirsiniz. Bakış açısı bu şekilde olmalı. Yani tek bir borsaya yüklenmek veya şu borsayı şu borsa kötü demek kesinlikle mantıklı değil. Ama şunu da biliyorum, Binance, Bybit bunlar çok büyük borsalar. MEXC bence paranızın %10'undan 20'sinden fazlasını koymamanız gereken bir borsa. Çok kullanışlı. Dediğim gibi scalp işlemlerimi genelde oradan alıyorum. Çünkü çoğu borsada olmayan coinler oluyor. Güzel short fırsatları verebiliyor. Bunun dışında BingX ve Bitget'te dediğim gibi Forex tarafı olsun veya yine bazı kendine özgü özellikleri olsun, mutlaka hesabımda belli bütçeler oluyor. Borsa seçimi oldukça önemlidir dostlar. Zamanında FTX'e parasını yatıranların binlerce doları gitti. Türkiye'de Thodex dolandırıcılığı yaşandı değil mi? Veya ismini vermek istemediğim ve hala aktif olarak devam eden bazı Türk borsaları da kullanıcılarının zarar etmesi için resmen elinden geleni yaptı. Bazı satış emirlerini resmen reddetti. Yani almışsınız bir coin, satmak istiyorsunuz, satamıyorsunuz resmen. Dönem dönem bunu yaptılar. O yüzden büyüklük önemli, güç çok önemli ve bu fonu nerede tuttuğu da önemli. Umarım bu video fayda sağlamıştır dostlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşbeş Kripto'ya abone olmayı unutmayın.